Dışişleri Bakanı Mevlüt ÇAVUŞOĞLU, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ile birlikte Antalya'nın Manavgat ilçesinde yangından zarar gören Kalemler Mahallesi'nde açıklamalarda bulundu.
Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanım, çok teşekkür ederim.
Bakan ÇAVUŞOĞLU, yangına müdahalenin havadan ve karadan devam ettiğini belirtti.
Sayın Cumhurbaşkanım, hasar tespit çalışmalarımız devam ediyor. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Bey ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Bey de şu anda sahada milletvekillerimiz, ekiplerimiz ve değişik kurumlardan, arka defterdarlıktan, Tarım Bakanlığımızdan ve de Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızdan arkadaşlarımız hasarları tespit ediyorlar. Vatandaşlarımızın taleplerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da burayı ziyaret ettiler ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatlarını aldık. Bugün burada sizler de gördünüz, konteyner talebi vardı vatandaşlarımızın. Çünkü vatandaşlarımız arsasının, bahçesinin başından ayrılmak istemiyor, köyünden ayrılmak istemiyor. O imkanları da sağladık. Vatandaşlarımıza yapacağımız 50 bin lira, 50 bin lira kadar yangından etkilenen vatandaşlarımıza yapacağımız yardımların hemen ilk başta 10 bin lirasını hesaplarına yatırdık. Tespit yapıldığı yerlerde de hemen yatırılıyor. Diğer taraftan küçük ve büyükbaş hayvanlar da vardı. Telef oldu maalesef. Onların da sayısı belli oldu. Onlara da ödüyoruz. Saman ve yem konusunda haddinden fazla, yani yeterinden fazla 5 yıl yetecek vatandaşlarımız çok duyarlı, Türkiye'nin her yerinden gönderen oldu. Tarım Orman Bakanlığımız da getirdi. Bu tür ihtiyaçlarını da karşılıyoruz. İnşallah bu gördüğünüz evlerin hepsi yanmıştı, yıkıldı şimdi, tehdit oluşturuyordu. Bunların yerine de vatandaşlarımızın ihtiyaç ve talebine göre tek katlı, iki katlı, bazı yerlerde tabii apartmanlar da yandı. O vatandaşlarımızın da taleplerine göre evlerimizde yapılacak. Bir ay içinde örnek evimiz de burada inşa edilmiş olacak.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ise yangının başladığı ilk günden beri Türkiye'yi endişeyle takip ettiklerini söyledi.
Tekrar ediyorum, Türkiye'nin acısı bizlerin acısıdır. Türkiye'nin mutluluğu bizlerin mutluluğudur. Dolayısıyla bu duygularla bölge halkına, Manavgat'ımıza, Antalya'mıza ve diğer bölgelere tekrar geçmiş olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.